Bilgi çağından sezgi çağına mı geçiyoruz acaba?
Kova çağı aslında uyanış çağı. Ne kadar ket vurmaya, engellenmeye çalışsa da insanoğlu artık kendi varlığını sorgulamaya geçti.
Evrene bu yolladığımız her ağzımızdan çıkan bir şekilde olumlu ya da olumsuz bize geri mi dönüyor?
Hem de bumerang gibi anında, anında.
Anında. Şunu asla söylemeyin dediğiniz kelimeler var mı?
Asla bunlardan bir tanesi, evet.
Asla. Aa!
Asla asla deme diyorlar ya.
Unutamadığı biri varsa birinin. Bir bu ne demek? Bir de çözümü <laughs> var mıdır diye sormak isterim.
Bizim ruhsal varlığımız bu yaşama gelmeden evvel bir tekamül seçiyor, bir sınav seçiyor. O yüzden
Anne babamı ben seçmiyorum da o zaman koca bir şehir efsanesi.
aynen öyle.
Seçiyoruz.
O evde daha önce oturmuş olan kişilerin girdiğiniz gibi zaten bütün kayıtlarını üzerinize alırsınız. Yani enerji etkisini. O yüzden alan mekan temizliği önemli. Hayatımızda bir şey çekemiyorsak da, hayallerimize ulaşamıyorsak, başarılı olamıyorsak ya da işte iyileşemiyorsak bunların alt temeli